Herkese Van'dan merhaba. Hayatımda ilk kez Van'a geliyorum ve işte nedeni. Arkada Van Gölü, çok güzel bir manzara ve hemen önümde duran araç yepyeni bir model olan Renault Megane E-Tech. E V altmış diye geçiyor çünkü altmış kilowatt saat batarya kapasiteli yüzde yüz elektrikli bir modelle beraberim. Van'da Türkiye basın toplantısı ve test sürüşü organizasyonu gerçekleştiriliyor. Hemen bilgisini vereyim. Tekno ve Iconic adlı iki tane versiyonu var. Donanım versiyonu, fiyatlarını söyleyeceğim. Satışa sunulmuş vaziyette Ağustos sonu itibariyle bu gördüğünüz yüksek paket yani Iconic adlı versiyon. Otomobilin tasarımından başlayayım ama önce kompakt hatchback sınıfta yer aldığını belirteyim. Adaptif L E D farlar var otomobilde. L E D Pure Vision adıyla geçiyor. Büyük Renault logosu, bunun içinde elektronik sürüş destek sistemlerinin radarları ve kameraları var. Şöyle güzel bir L E D ışık imzası var otomobilde. İnce bir far çizgisi, L E D Pure Vision yazıyor zaten burada. Burada da krom aksesuarlarla desteklenmiş. Bu modelde altın rengi kaplamalar var ve yanında da hemen gördüğünüz gibi aerodinamiği arttıran, yol tutuşu arttıran ve tasarruf sağlayan yakıt tüketiminde ve emisyonda hava yarığı var. yirmi inçlik lastiklere yer verilmiş durumda. Elmas kesim alaşım jantlara sahip. Lastikler Goodyear Efficient Grip, dar tabanlı, düşük yuvarlanma dirençli iki yüz on beş kırk beş R yirmi boyutlarına sahip. Otomobilin yerden yüksekliği yüz otuz beş milimetre, dönüş çapı ise on nokta beş metre. Şöyle bir etrafında dolaşayım. Gerçekten çok çarpıcı bir otomobil. Birazdan da sürüşe çıkacağım size içini dışını tanıttıktan sonra. yüzde yüz elektrikli olduğunu söylemiştim. Hemen şöyle açayım. A C ve D C şarjı destekliyor. Şu şekilde aracınızı A C'den ya da D C'den şarj edebiliyorsunuz. Onların da hemen sürelerini vereyim. Eğer A C yedi nokta dört ile şarj ederseniz yedi saat yirmi dört dakika, A C yirmi iki kilovatla şarj ederseniz iki saat yirmi beş dakika, D C yüz otuzla yüz otuzu destekliyor. Şarj ederseniz sadece kırk iki dakika sürüyor. yüzde sıfırdan yüzde seksene şarj etmek. Bu arada çok önemli bir bilgi. Tekno ile Iconic'in arasında çok önemli bir fark var. Şarj süresi bakımından Tekno A C yirmi ikiyi desteklemiyor. Sadece A C yedi nokta dört ile şarj edebiliyorsunuz Tekno'yu. O yüzden Iconic'i satın almakta fayda var. A C yirmi iki kilovatı desteklediği için iki saat yirmi beş dakikada yüzde sıfırdan yüzde seksene şarj edebileceksiniz demektir bu aracı. Hemen şurayı kapattıktan sonra Piyano siyahı dış dikiz aynaları var. Sinyallere de sahip. Şöyle tavanda maalesef cam tavan ya da açılır tavan yok ve opsiyon halinde de yok. Maalesef o dezavantajlardan biri. Karartılmış arka yan cama yer verilmiş durumda. Eşikte ve dodiklerde koruma parçaları var. Şöyle arkaya dönecek olursam altın rengi detaylar arkada da kendini belli ediyor ve özellikle de Megane'ın son harfi olan E altın sarısı yazılmış. Burada da E-Tech elektrik yazıyor. Modelin adı Megane E-Tech elektrik. Dediğim gibi E V altmış adıyla da anılıyor. Şuradaki L E D ışık çizgisi çok güzel gözüküyor. Özellikle gece sürüşlerinde. Şuradaki detaylar da son derece hoş. Sinyaller de dinamik L E D sinyaller. Arka camın darlığını görüyorsunuz. Bununla ilgili iç mekan incelemesinde bir şey söyleyeceğim. Arka cam son derece dar. Ancak otomobilin gördüğünüz gibi yüksekliği de az. O da önemli bir teknik özellik. Onun da nedenini sürüş sırasında sizlere aktaracağım. Bu arada benim test aracımın rengi gece mavi diye geçiyor. Altı renk seçeneğine sahip otomobil. Şuradaki altın renkli detaylar sadece kırmızı renkte yok. Kırmızıda bu detaylara yer verilmemiş. Galatasaraylı izleyicilerimizi kızdırayım. Kızdırayım mı kızdırmayayım mı? Neyse, kırmızının yanına sarı koymamışlar Renault'cular. Sarı kırmızı olmamış. Sadece kırmızı renkte o altın rengi yani sarı detaylara yer verilmemiş. E beni biliyorsunuz, Fenerbahçeliyim. Maç videoları da yayınlamıştım zaten. Şu kapı kolu gördüğünüz gibi otomobille bütünleşik. Hiçbir çıkıntı yapmıyor. Açmak istediğinizde şu şekilde açıyorsunuz. Ya da uzaktan gelip kapı kilidini açtığınızda bu şekilde kendi kendine ileriye atılıyor. Arka kapıyı göstereceğim. Arka kapıda gizli kapı kolu var. Şöyle kapı içinden başlayalım. Burada ahşap görünümlü bir detay var. Bir krom çizgi. Onun içinde ambiyans aydınlatması, yanılmıyorsam kırk sekiz renk ve bunlar değişebiliyor. Burası sert plastik, burası yumuşak suni deri, burası da farklı renkli bir suni deri. Dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, aynalar elektrikli olarak katlanma fonksiyonuna da sahip. Ayrıca çift açılı ve kör nokta uyarı sistemi de bulunuyor aynalarda. Tekrar eski konumuna getireyim. Eşya gözü biraz dar ama şuraya yatay bir bir buçuk litrelik su alır diye düşünüyorum. İçi yumuşak malzemeyle kaplı. Eşikte herhangi bir şey yazmıyor. Paspası göstereyim. Paspasta Megane yazıyor. İki pedal var çünkü otomatik şanzıman. Ayak dinlendirme yeri güzel. Park freni ve start stop açma kapama tuşu. Bunlar elektronik sürüş destek sistemleri. Koltuğu göstereyim. Bej, deri, güzel bir koltuk. Yan yükseltileri yeterli. Ayarları elektrikli olarak gerçekleştiriliyor. Ve aracın ön koltuğuna bineyim.
İç mekan ayrıntılarını ön koltuktan anlatmaya başlayayım. Önümde bütünleşik ekran var. Austral'den hatırlarsınız. İki tane ekran. Bir tanesi on iki nokta üç inç, bir tanesi dokuz inç. Buralarda da havalandırma kanalları mevcut. Önümdeki ekranda iki görünüm seçeneği var. Bir tanesi bu. Diğeri şu View tuşuna basınca değişiyor. O da şu. Ben diğerini kullanmayı tercih ediyorum. Bu arada araç şu an çalışıyor. Ama elektrikli olduğu için hiç ses yok. Ready yazıyor. Burası şarj ve power bölümü. Yüzdesel olarak sürüş sırasında ya şarja doğru gidiyor ve yüzdesini söylüyor ya da power'a doğru gidiyor. Buradaki ışıklar ve power'ın yüzdesini söylüyor. Sürüş modları var. Onlar şuradan ayarlanıyor. Şu an konforda. Eco var. Spor var ve renkler değişiyor. Perso var. Ve tabii ki kadran da bir miktar değişti ve tekrar konfora döndük. Buradaki kolcukları vites değiştirme kolcuğu zannetmeyin. Bunlar rejenerasyon için, yani enerji geri kazanımı için üç kademe size adeta sadece gaz pedalıyla aracı kullanma imkanı sağlıyor. Onu da detaylı olarak anlatacağım. Vites seçicisi bir ileri otomatik şanzımanın Mercedes modellerindeki gibi burada. P'ye şöyle basıyorsunuz. Daha sonra R, N ve D var. İsterseniz bir R'yi alalım. Şu ekranda ne oluyor bakalım. Kılavuz çizgisi dönen renkli geri görüş ekranı çıkıyor. Ve ayrıca önde ve arkada park sensörleri mevcut. Tekrar D'ye alalım, hatta P'ye alalım. O ekran eskisine dönsün. Hemen şurada çok pratik yerde kablosuz şarj imkanı veren bölüm var. Klima düğmeleri burada, bu ekrandan dışarıda olması işlevsel kullanımı sağlıyor. Dörtlü flaşör düğmesinin yeri güzel ve sürücüye yakın tek bir düğme. Burada da merkezi kilit düğmesi var. Sesi buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca bu widgetların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Başka şeyler atayabiliyorsunuz. Motor buradan çalışıyor bu arada. Belli bir süre aktivite yapmayınca motor kendi kendini kapattı. Bu ekranda biraz parmak izi kalıyor. Biraz da parlama yapıyor. Onu belirtmekte fayda var. Şuradan ayarlara gelebiliyorsunuz. Ana sayfa, müzik sistemleri, yani radyo çalabilirsiniz orada. Android Auto ve Apple CarPlay'i gördüğünüz gibi destekleyen bir sistem. Güzel çalışan, grafikleri de güzel bir sistem. Gördüğünüz gibi tepki hızı da başarılı. Eşya gözü ve bardaklık konusunda kusursuz bir otomobil. Burayı görüyorsunuz. Bizim için neler koymuşlar. Burada bir kol dayama var. Üstü deri kaplı. Şurada bir düğmesi var. Oraya basıp açabiliyorsunuz. Ayrıca şurada kartı da göstereyim. Renault karttan vazgeçilmemiş. Şu şekilde kartla kullanıyorsunuz. Onun koyma yeri var burada. Gayet rahat kullanabiliyorsunuz. Şuradaki düğmeye basarak açılan büyükçe bir torpido var. İçi aydınlatmalı değil ama yeterli genişlikte.
Buradaki aynadan bahsetmem gerekir. Sürüş sırasında da göstereceğim. Şöyle yaptığınızda bakın arkası nasıl gözüküyor. Arka logoda yer alan kameranın görüntüsünü buraya veriyor. İsterseniz böyle oradan camdan görüyorsunuz. İsterseniz kameranın görüntüsünü görüyorsunuz. Şurada iki adet dokunmatik L E D aydınlatma var. Burada hem kart koyma yeri olan hem de L E D aydınlatması olan siperliğe yer verilmiş. Aynısından bir tane de burada var. Burada tutamak var. Ön emniyet kemerleri yükseklik ayarlı. Burada ise tutamağa yer verilmemiş durumda. Tavanda herhangi bir açılır tavan olmadığını söylemiştim. Burada hava yastığı ve emniyet kemeri uyarıları yer alıyor. İsterseniz hemen bir arka koltuğa geçelim. Videodan hiç çıkmadan hızlı bir şekilde gizli kapı kolu olduğunu söylemiştim. Şuradan açılıyor. Aynı Renault Clio'lardaki gibi. Eşya gözü biraz azaldı. Şuradaki kapı içi göz ama yine yumuşak malzemeyle kaplı. Arka cam tek dokunuşlu olarak açılıyor ama bu kadar açılmayan yer kalıyor maalesef. Kapı içinde artık bütün buralar sert plastik. Burası ise suni deri. Şaft tüneli yükseltisi tabii ki yok. Bu bir yüzde yüz elektrikli araç ve C M F E V platformunda geliştirildi. Kafalıklar Volvo modellerini andırıyor. Havalandırma kanalları var. Burada iki adet tip C U S B girişi var. Önde de iki tane vardı. Göstermeyi unuttum. Virgül tipli kafalıklar arka görüşü engellemiyor ama arka cam çok dar. C sütunu çok geniş. O yüzden arka görüş biraz kısıtlı açıkçası. Isofix bağlantıları çok kolay yerde hemen yapabiliyorsunuz. Burada ve burada cep var. Burada bir tutamak, askı ve aydınlatmaya yer verilmiş durumda. Şu şekilde biraz karanlıkta kaldı. Gün batımına yakın bu çekimi gerçekleştiriyorum. Ön koltuk benim ayarıma sahip ve çok güzel bir diz mesafesi var. Ancak şurada ayağınızı koyabileceğiniz çok rahat bir yer yok. Burada daha rahat bir yer olabilirdi. Baş mesafesine bakalım. Benim dört parmağım girdi. Gayet başarılı bir baş mesafesi var. Onun da sırrını teknik özellikler sırasında anlatacağım. Pillerle, platformla alakalı bir özellik. Burada da yine aydınlatma, askı ve tutamağa yer verilmiş durumda. Şimdi isterseniz bagaja ve motora bakalım. Yine videodan çıkmadan önce bagaja bakalım. Çok güzel bir manzara. Birazdan güneş batacak. Maalesef bagaj kapağında elektrikli bir fonksiyon yok. Basın toplantısında onu sorduk ve kompakt hatchbacklerde böyle bir beklenti olmadığı söylendi müşteriler tarafından. Ama olsa tabii ki çok güzel olur. Bagaj dört yüz kırk litre, arka koltuklar öne katlandığında bin üç yüz otuz iki litre hacim sunuyor. Bence yeterli bir kompakt hatchback için. İnceleyelim. Burada bir tutamak var. Burada da onun karşılığında bir tutamak, bir tane de aydınlatma var. on iki voltluk giriş göremedim. Tabii ki şarj kabloları var. Benim çantam var. Köşelerde sabitleme aparatları var. Buraya bir file gelebilirsiniz. Bagaj kapağı isterseniz buradan, isterseniz buradan tutarak rahatlıkla kapatılıyor. Tasarım bence çok şık. Hem ön hem arka tasarım şık geldi bana. Yani şu kapı kolları gerekli mi? Onu bilmiyorum. Yani olmasa da olur. Ama araç sürüş halindeyken onlar aracın pürüzsüz bir şekilde görünmesini sağladığı için aslında fonksiyonel. Şurada bir kol var. O kolla açılıyor. Amortisörlü sistem yok. Şuradaki çıtayı sabitlemek gerekiyor. Yalıtım malzemesi var. Şu an motor çalışıyor. Elektrikli bir motor. Bakın hiç ses yok. Gayet güzel. Zaten yüzde yüz elektrikli otomobillerin en önemli özelliklerinden biri sürüş sırasında en ufak bir ses çıkmaması. Evet. Tekrar şöyle bir tasarımı gösterdikten sonra isterseniz artık sürüşe geçebiliriz. Evet, otomobilin sürüşüne geçtim. Şu an Van'da üç bin metre yükseklikte bir yerden geçiyoruz. Az önce basın toplantısına katıldık. Orada da detaylı bilgileri gerek Renault Mais Genel Müdürü, gerek Pazarlama Müdürü, gerek bu aracın ürün sorumlusu bize verdiler. Bu otomobil aslında Eylül ayının ortasında bu çekimi gerçekleştiriyorum. Ancak Ağustos ayının sonunda satışa sunuldu. Ve şu ana kadar Türkiye'de dokuz yüz on sekiz adet satılmış ve C segmentinin bir C hatchback olarak Ağustos ayı lideri olarak pazara çok güçlü bir giriş yapmış durumda ki C segmentinde bildiğiniz gibi içten yanmalı otomobiller de var. Bu otomobil sadece yüzde yüz elektrikli bir versiyona sahip. Fiyatlara hemen geleyim isterseniz. İki versiyon satılıyor Türkiye'de. Bir tanesinin adı Tekno, bir milyon beş yüz bin lira fiyata sahip. Diğeri ise bu benim kullanmakta olduğum Iconic adlı daha üst model, yüz bin lira daha pahalı, bir milyon altı yüz bin lira fiyata sahip. Otomobilin Maksimum gücü yüz altmış kilowatt, yani beygire çevirdiğinizde iki yüz yirmi beygir yapıyor. Maksimum tork ise üç yüz Newton metre. Bir ileri otomatik şanzımanla kumanda ediliyor ve burada yerden kazanç sağlayan bir sistem var. Daha önce bazı Renault modellerinde tanık olmuştuk. Vites seçicisi ya da vites kolu diyebilirsiniz. Burada Mercedes-Benz modellerinden anımsayabiliriz bunu. İşte P, R, N, D konumları yer alıyor. Şu şekilde aşağı ittiğinizde D'yi alıyorsunuz ve ileri gidiyorsunuz. R'yi aldığınızda da daha önce göstermiştim, geri görüş kamerası çıkıyor. Ayrıca geri görüş kamerası demişken aracın sürüşüyle ilgili bir dezavantaj, bir de avantaj var. Dezavantaj nedir? Arka cam çok ince bir çizgiye sahip ve kafalıklar da biraz yüksek. Ayrıca arkaya uzun boylu biri oturduğunda arkayı görmek hayli zorlaşıyor. Renault mühendisleri buna nasıl bir çözüm üretmişler? Arkadaki Renault logosunun içine dışarıdan görülmeyen bir şekilde bir kamera yerleştirmişler. Ve bakın şu an arkamda çok güzel tesadüf etti. Lansmanda olduğumuz için bir konvoy halinde gidiyoruz. Şunu şöyle yaptığınızda arkadaki kameranın görüntüsünü buraya veren bir sistem var. Böylece arka cam kısıtlı bir görüş sağlasa bile hep bu ayna açıkken yola devam ederseniz sürekli arkayı görebiliyorsunuz. Ama istemezseniz tabii ki geleneksel şekilde de kullanabilirsiniz. Ayrıca gördüğüm kadarıyla kendinden kararma özelliğine sahip. Aracın bir tane elektrikli motoru var. O da ön aksta enine konumlandırılmış durumda ve araç önden çekişli. Pil kapasitesi ise net altmış kilowatt saat. Bu pil ortalama W L T P normuna göre dört yüz elli kilometre menzil sağlıyor. Ama menzil bildiğiniz gibi elektrikli otomobillerde şehir içinde artıyor. Şehir içi menzili fabrika tarafından yapılan testler sonucu beş yüz otuz kilometre olarak açıklandı. Piller aracın altına yerleştirilmiş durumda ve on iki modülde toplam iki yüz seksen sekiz hücreden oluşan bir batarya grubu var. Batarya grubu ince tasarlanmış. Kalınlığı on bir santimetre olarak açıklandı. Pillerin daha ince olması otomobilin tavanının daha alçak olabilmesini sağlamış. Zaten iç mekan incelemesinde baş mesafelerini size göstermiştim. Normalde yüzde yüz elektrikli otomobiller biliyorsunuz tavanları daha yüksek olmak zorunda kalıyor. Aracın tabanındaki pillerden dolayı. Ama bu aracın tabanındaki piller ince olunca aracın silüeti de adeta bir kupe tarzı tasarlanabilmiş. Bu arada pillerin lityum iyon özellikli olduğunu belirteyim ve otomobilde dört yüz voltluk bir altyapı yer alıyor. Otomobilin ortalama enerji tüketimi ise on altı nokta bir kilowatt saat bölü yüz kilometre.
Karbondioksit salımı ise kullanımda sıfır gram bölü kilometre. Ama kullanımda diyorum çünkü siz bu otomobilin bataryalarını tabii ki her zaman şarj etmek zorunda kalacaksınız. Şarj ettiğiniz enerjiyi nereden aldığınıza göre tabii ki otomobilin çevrecilik puanı diyeyim düşüyor ya da artıyor. Kömürle elde edilen bir elektrikten e, faydalanıp şarj ederseniz başka, güneş, rüzgar e, enerjisi kullanırsanız tabii ki başka karbondioksit salımları aracı şarj ederken e, söz konusu oluyor. Ama söylediğim gibi kullanımda sıfır. Arkada egzoz da yer almıyor. Dolayısıyla egzoz gazı salımı da araçta yok. Bildiğiniz gibi yüzde yüz elektrikli otomobillerin maksimum hızı çok yüksek olmuyor. Bu otomobilin maksimum hızı da yüz altmış kilometre bölü saat. Ancak hızlanma süresi e, bence iddialı. bin altı yüz kilonun üzerinde, yani ağır bir otomobil olmasına rağmen yedi nokta dört saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. Gelelim sürüşle ilgili yorumlarıma. Çok güzel bir rota hazırlamışlar bizim için. Asfalt kalitesi de güzel sayılır. Bol virajlı, işte kayalıklardan oluşan dağlarla bütünleşik bir yolda ilerliyorum. Direksiyon simidinin burasına yerleştirilmiş olan düğme her bastığınızda sürüş modunu değiştiriyor. Şu an konforda gidiyorum. Bakın bir kere daha bastığımda eko oluyor ve kadranlardaki renkler de değişiyor. Bir kere daha bastığımda spora geldi. İsterseniz sporda bir şöyle gaz verelim. Yani elektrikli otomobillerin zaten bilinen özelliği anında tepki veriyor gaza ve yüksek torktan da dolayı üç yüz Newton metre torku var aracın. Çok güzel pürüzsüz bir hızlanma sağlıyor. Özellikle spor modda. Tabii ki eko modda daha yüksek menzil elde edersiniz ama daha düşük bir performans ve klima performansı elde edersiniz. Biz genelde e, lansmanlarda aracı normalde kullanıyoruz. Tekrar normale alıyorum. Bir de Perso diye bir sürüş modu var. O da personalize etmekten geliyor Fransızca, yani kişiselleştirmek. Orada da çeşitli süspansiyon, klima, gaz pedalı ayarları yapabiliyorsunuz. Süspansiyon demişken elektrikli araçlarda zaten yani birçoğunda, belki de tamamında böyle. Önde MacPherson, arkada bağımsız süspansiyon sistemi var. Bağımsız süspansiyon sistemi de hem yol tutuşu iyileştiriyor hem de arka koltuk konforunu arttırıyor. Frenler ise hem önde hem arkada hava soğutmalı disk. Direksiyon simidinde kolcuklar var ama bunu vites değiştirme kolcukları zannetmeyin. Zaten bir ileri otomatik şanzıman olduğunu söylemiştim. Buradaki kolcuklar rejenerasyon, yani enerji geri kazanımı sistemine kumanda ediyor. Mesela şimdi hemen deneyelim.
Şuradan kısabiliyorsunuz. Buradan da soldakinden de rejenerasyonu arttırabiliyorsunuz. Bu da otomobili özellikle şehir içinde dur kalk trafikte fren pedalını çok az kullanarak, hatta sadece durmaya yakın kullanarak e, durmanızı sağlıyor. Yani bir nevi tek pedalla araç kullanabiliyorsunuz. Ama tabii uzun yolda sizi pek sınırlamaması için rejenerasyonu birde ya da ikide bırakmakta fayda var. Bu otomobil bazı kataloglarda crossover adıyla geçiyor gövde tipi bakımından ama az önce basın toplantısında birkaç farklı yönetici hatchback sınıfında yer aldığını söylediler. Yani bu aslında Megane Hatchback'in yerini alan yeni jenerasyon hatchback Megane. Ancak tabii ki yüzde yüz elektrikli, bu otomobilin içten yanmalı motoru yer almayacak. Otomobilde yirmi bir adet elektronik sürüş destek sistemi var. Bu da hem konforu hem de güvenliği arttırıyor. Hem de bu sürüş sistemlerinin birçoğu iki versiyonda da standart olarak sunuluyor. Yani aklımıza ilk gelenler olarak şerit takip asistanı, acil fren destek sistemi, kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleyici, arka çapraz trafik sistemi gibi sistemleri sayabilirim. Ayrıca bu araçta durduktan sonra kapıyı açarken eğer arka sol taraftan bir scooterlı, bir bisikletli, bir yaya geliyorsa uyaran sistem de yer alıyor. Bu da önemli güvenlik özelliklerinden bir tanesi. Direksiyon simidi ele iyi oturuyor. Farklı güzel bir yapısı var. Tıpkı Renault Austral'deki gibi aynı direksiyon simidi. O videoda da söylemiştim. Ben tepkilerini beğendim ve şehir içindeki manevralarda da hassasiyeti yerinde. Buradaki kumanda birimlerini kullanmak da kolay. Önümde iki tane bütünleşik ekran olduğunu söylemiştim. Bir tanesi on iki nokta üç inçlik, bir tanesi dokuz inçlik. İkisi de güzel çalışıyor. Önümdeki ekranın iki tane görünüm seçeneği olduğunu size göstermiştim. Buradaki dokuz inçlik ekranda da şu widgetları isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Hemen altında klimanın fiziksel düğmelerinin olması sürüş sırasında bu ekranla adeta hani mücadele etmemenizi sağlıyor. Kısa yol tuşlarıyla klimayı hemen ayarlayabiliyorsunuz. O da benim sevdiğim bir özellik. İşlevselliği arttırıyor. Hemen altındaki kablosuz şarj ünitesi de güzel çalışıyor. Şu an telefonum orada. Kablosuz olarak şarj oluyor. Ekrandan bahsetmişken iki ekranın bütünleşik olması, birbirinin devamı halinde tasarlanmış olması ve hafif de sürücüye dönük bir açıyla yerleştirilmiş olması kullanımı kolaylaştırıyor. Hani sürücüyü saran bir kokpit var diyebilirim otomobilde. Eşya gözü ve bardaklık sayısı son derece yeterli. Malzeme kalitesine gelecek olursak, yani şurası deri ancak çok ince bir deri. Alttaki plastiği hemen hissedebiliyorsunuz ama görüntü açısından şık. Kapı içleri ise sert plastik olarak tasarlanmış. Alt taraflarda tabii bildiğiniz üzere sert plastik. Şurada kol koyduğunuz yer kapı içinde ve kol dayamada deri. O sizi rahat ettiriyor ama diğer yerlerde genelde sert plastik ya da sert plastiğin üstünde ince bir deri kullanılmış durumda. Bir de şöyle Şurayı saran, daha sonra kapı içlerinden devam eden ahşap görünümlü bir malzeme var. O kalite algısını biraz arttırıyor. Evet, böylece bir test videom daha sona erdi. Van'a hayatımda ilk kez geldim. Bir gece kalacağım. Yarın dönüyorum Antalya'ya. Enteresan bir deneyim oldu benim için. Gölün hemen yanında size bu çekimi gerçekleştirdim. Dış tasarım, aracın tüm detayları, bagaj, motor, iç mekan ve test sürüşüyle beraber bence eksiksiz bir test oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme düğmesine basmayı ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.